Arkadaşlar merhaba, ben Yasin Özdemir. Bugün bir kere daha karşınızdayız. Bundan sonra yayınlarımıza arkadaşlar bir süre YouTube ve Instagram'dan devam edeceğiz. Twitter hesabım sınırlandırıldı gene. Bu üçüncü sınırlandırılış artık. Ama yayınlarımıza kaldığımız yerden YouTube ve Instagram'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç önemli değil. Yeter ki öğrenmeye istekli olalım. Bugün öğreneceğimiz konu aslında daha öncelerde de videolarda bahsettiğim bir konuydu ama borsaya o kadar çok yeni gelen yatırımcı oldu ki bu konuyu bir kere daha tekrarlamak istedim. Konumuz hisselerin işte nereden alalım, nereden satalım gibi bir sürü soru geliyor. Bu tarz cevap sorulara arkadaşlar cevap verebilmek için güzel bir yöntemimiz var. Bu yöntemimiz zaten eskiler çok iyi biliyor. 5-22 yöntemi. Bunu biraz daha örneklerle çeşitlendirerek sizlere anlatacağım arkadaşlar ve geçmişte bunları uygulasaydık gerçekten para kazanabilir miydik? Bunları göstereceğim. Şimdi bu hareketli ortalamayı kullanırken arkadaşlar 5-22 hareketli ortalamayı kullanırken temel analiz bilmeyenler olabilir, teknik analiz bilmeyenler olabilir ya da bir hisseyi nereden alacağız, nereden satacağız bunu bilmeyenler olabilir. Onlar için güzel bir yöntem, çok basit bir yöntem ama hani derler ya psikolojiniz kaldırabilir mi ya da psikolojimiz buna yetebilir mi? Öyle de bir yöntem. Yani eğer iyi uygulayabilirsen çok basit bir şey öğreteceğim hemen böyle 2 kere 2 4 gibi bir şey. Ama uygulayabilirsen sonucunda gerçekten güzel para kazanabiliyorsun. Onu göstermeye çalışacağım. Umarım işinize yarayacaktır arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şimdi ben ilk önce rastgele bir hisse seçeceğim buradan arkadaşlar. Mesela örnek kimi seçeyim? Kimi seçeyim buradan? Mesela Sasa'yı seçelim. Sasa'da arkadaşlar günlük grafiği açıyoruz. Yine her zamanki gibi günlük grafikte çalışacağız. Günlük grafikte bizim bakacağımız şey tamamen hareketli ortalamaların gücüne, psikolojisine inanarak işlem yapmak olacak. Şimdi indikatör sayfasını açıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Matrix olmayanlar için de biraz sonra Investing'den göstereceğim. Orası da bir ücretsiz platform arkadaşlar. Onu da şeyden göstereceğim, Investing'den ve algoritmasını çalıştırmak isteyenlere de formülü bu tweetin altına yazacağım arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şimdi 5.22 için ilk önce Moving Average'a tıklıyoruz. Hareketli ortalama demek biliyorsunuz. Zaten direkt 5.22 çıktı. Ben bu çizgileri biraz kalınlaştıracağım. Şuna 2. İkinci çizgiyi de ekle diyoruz. Tamam. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Kesinlikle basit hareketli ortalama olacak. Üstsel değil. Ve günlük periyotta bakılacak. Bana çok soruluyor hangi periyotta bakılacak diye. Günlük periyot arkadaşlar sadece. Ve unutmayın basit hareketli, üstsel değil. Şimdi arkadaşlar kuralımız şu. Kısa vadeli hareketli ortalama 5 günlük. Uzun vadeli hareketli ortalama 22 günlüğü yukarı keserse al, aşağı keserse sat.
Biraz önce gösterdim. Yani kırmızı 5 günlük, bakın burada da var. Yeşil 22 günlük. Yani kırmızı yeşili yukarı kestiğinde al, aşağı kestiğinde sat. Bunu Sasa'da arkadaşlar 5 defa yapacağız. Bakalım nasıl para kazanacakmışız. Diğer hisselerde de yapacağız. Şimdi bakın ilk biraz daha şöyle yakınlaştırayım. Evet. Bakın ilk burada kesiyor. Görüyor musunuz? İlk burada kapanış mumunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Kapanış mumu kaçta? 5.91. İlk alış yerimiz şuraya 5.91 yazalım. İlk yukarı 5.91'de kesti. Evet. Aşağı bakalım ne zaman kesecek. Evet. Aşağı şurada kesiyor. Bakın. Görüyorsunuz. 9.21'de arkadaşlar. Satışımız 9.21. Yazdık. Devam ediyoruz. Gene hareketli ortalama kuralına uyuyoruz arkadaşlar. Bakın. Şuranın kapanışını alacağım. Bakın burada yukarı kesiyor tekrardan. Kapanış kaç? 10.52. 10.52'de tekrar aldırıyor bize Sasa'yı. Nerede sattırıyor? Tam şurada. Şuranın kapanış mumu kaç? 12.52. Bakıyoruz, evet. 12.52'de sattırıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın tekrar şurada kapanış mumunda yukarı kesiyor kırmızı yeşili. Kaç? 12.38 pardon. 12.45'te yukarı kesiyor. 12.45'te yukarı kesiyor arkadaşlar. Kaçta aşağı, bakın burada bir ralli yaşanıyor. Bu ralliyi kaçırmamış oluyorsunuz. Kaçta aşağı kesiyor arkadaşlar? Kapanış 31.57. 31.57'de yukarı aşağı kesiyor arkadaşlar. Bakın ilk önce 5.91'den aldırıyor. 9.21'den sattırıyor. 10.52'den aldırıyor. 12.52'den sattırıyor. 12.45'ten aldırıyor ve 31.57'den sattırıyor. 3 işlem arkadaşlar. Ne kadar sürmüş? İşte pandemiden 13 Nisan 2021'e kadar, yani 31 Mart 2020'den 13 Nisan 2021'e kadar 3 kere sana aldırıyor, sattırıyor ve 3'ü de başarılı bir işlem. Ya hocam Sasa zaten çok yukarılara gitti. Rally yaptı. Başka hisselere bak diyeceksiniz. Hemen başka hisselere bakalım arkadaşlar. Nerelere bakalım? Ereğli'ye bakalım. Bilindik hisseler olsun. Böyle BIST 30 hisseleri olsun. Yani BIST 100 hisseleri olsun istiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. MAV'a tıklıyoruz. 5.22 ikinci çizgi diyorum. Hemen şunları 2 yaparak kalınlaştırıyorum. Evet.
Bakalım. Burada da gene aynı şekilde arkadaşlar. Burada da gene aynı şekilde çok güzel çalıştığını görüyorsunuz Ereğli'de. Bakın şurada bir aldırıyor. Gördünüz mü? Kırmızı yeşili yukarı kesiyor. Kaçta? 7.33'te diyor ki sana hareketli ortalama al. 7.33'te. Bakın 7.33'te aldırdı aldırdı, daha aşağı kesmedi. Kaçta kesti? 12.76'da bak. 7.33 neresi? 12.76 neresi? Hemen şöyle şunları bir silelim 2 dakika hemen arkadaşlar. 7.33 12.56 idi yanlış hatırlamıyorsam. 12.56'da ilk işlemi yaptırdı. Aşağı kesti, sattık arkadaşlar. Bakın şurada yataya bağladığı için ufak bir alsat yaptırmış. Bakın önce yukarı kesmiş. Şurada hemen kaçta? 13.24'te aldırmış. Hemen şuranın satışında 12.95'te sattırmış. Şurada hemen bir yataya bağladığı için hareket, yani fiyat burada yataya bağladığı için burada ufak bir al sat yaptırmış size. Ama bunun disiplininden kopmuyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar burada bir yukarı kesiyor. Gördünüz mü? Kaçta kesiyor? 13.03'te yukarı kesiyor. Hareketli ortalamamız 13.03'te. Evet. Kaçta sattırıyor? Şuranın 13.72'de, yani kaçtı? 13.29 alış fiyatımız. Satış fiyatımız 13.72. 72. Evet arkadaşlar, ardından gene devam ediyoruz işlemimize. Bakın burada bir aldırıyor. Şuraya bakın, yukarı kesiyor gene. Yukarı kestiği yerden bakıyoruz hep. Şurası diyelim. Kapanış 14.89. 14.89'da aldırıyor. 14.89'da aldırıyor arkadaşlar. Kaçta sattırıyor? Bakın aşağı kesmiş. Kapanış fiyatı 19.23. 19.23. Bakın arkadaşlar çok basit. 3 tane işlem yaptık Ereğli'de. Pandemiden bu yana. 3 işlemi de bu hareketli ortalamaya uysaydık eğer arkadaşlar başarılı oluyordu ve para kazandırabiliyordu bize. Şu var. Hiç en dipten aldırmamış, en tepeden de sattırmamış ama öyle yerlerden alıp sattırmış ki hep kar ettirmiş bize. Şimdi bunu aynı şekilde arkadaşlar endekste de yapabilirsiniz. Dolarda da, gram altında da, hatta gram altında yapalım. Bakın altının gramı.
Hemen 5.22 ekledim. Bakın. Harika çalışmış. Nereden bakarsanız bakın her yerden size bu ortalama arkadaşlar para kazandırmış ve hiç kaybettirmemiş. Evet, şöyle biraz daha büyütelim, genişletelim arkadaşlar ekranı. Bakın şurada aldırıyor. Kaçta? 270 lirada aldırıyor. 317'de sattırıyor. Kar. Bakın şurada tekrar yukarı kesiyor. Kaçta? 319'da aldırıyor. 384'te sattırıyor. Bakın 378'de aldırıyor. 463'te sattırıyor arkadaşlar. Ve gerçekten hani bu disipline uyarsanız, yani al dediği yerde alır, gerçekten sat dediği yerde satarsanız size güzel para kazandırıyor bu hareketli ortalama. Ama kesinlikle bu disipline uymanız gerekiyor. Yani evet basit bir yöntem, yani herkesin para kazanabileceği bir yöntem ama bazen psikolojinize uymayabiliyor. Yani şöyle mesela al dediği yerde alıp sat dediği yerde satamayabiliyorsunuz. Ama bu tamamen psikolojik, yani sizin elinizde olan bir şey. Siz hareketli ortalamaya uyun, o zaten size para kazandırıyor. Evet arkadaşlar, dolarda da bakın yani hiç kaybettirmemiş. Şurada baktığınızda bakın şuradan aldırıyor. 6.86 aldırıyor arkadaşlar. 8.04'te sattırıyor. Yani gerçekten zarar ettirmiyor. Bakın şuradaki düşüşten sizi kurtarıyor mesela. Bakın kaçta sattırıyor? Kapanış fiyatı kaç? 7.80'de sattırıyor. 6.90'a kadar iniyor dolar. Tekrardan bakın şu ralliyi de kaçırmadınız bu arada bakın. Şöyle bir kapanış fiyatı alalım. 7.35'te aldırıyor. 8.07'ye kadar devam ediyor dolarda da arkadaşlar. Yani şu an hala bir sat sinyali yok. Kurallarımızı tekrar edelim. Neydi? Sadece günlük periyotta bakacağız ve basit hareketli ortalama olacak. Hocam bizde Matrix yok, biz nereden bakacağız? Onu da şuradan arkadaşlar. Froto'yu açıyorsunuz. Investing'e girdiniz. Şuraya arama kısmına yazdınız arkadaşlar. Frota dediniz. Teknik grafik yazacak burada. Bu teknik grafiğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki teknik grafikte açıldıktan sonra şu an açılanıyor, yükleniyor, açılıyor yani. Şu gördüğünüz büyütece tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sayfa açılıyor. Bunu şuradan çubuk grafiğe çeviriyorsunuz ilk önce. Şurayı da şöyle kapatın. Burada indikatör yeri var, görüyor musunuz? İndikatör yeri. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya Moving Average yazıyorsunuz. Move yazmanız bile yeterli. İki kere tıklıyorsunuz. Bir kere değil bakın. İki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafa böyle bir şey geliyor. Şurada ayarlar sekmesi gibi bir şey var. Bunu 5 yapın. Stile gelin arkadaşlar. Bunun da rengini değiştirin. Yeşil yapın.
Şunu da kalınlaştırın çizgiyi biraz. Böyle dursun. İkinci yere geldik. Burada da 9'u silip 22 yapın. Yani 22 günlük. Bunu da kırmızı yapın. Evet arkadaşlar. Bakın burada da aynısı çıkıyor. Yani 5 günlük, bakın yeşil şurada gördünüz mü? Kırmızıyı 22 günlüğü yukarı kestiği an al sinyali veriyor. Bakın burada kaçta vermiş? Burada kapanış şey, şurada. 91 lirada al verdirtiyor. Burada 114 lirada sattırıyor. Tekrar yukarı kesiyor 119 lirada ve 197 lirada sattırıyor arkadaşlar. Gerçekten sizi, hatta şu an şöyle bir şey mi var? Evet arkadaşlar, şu an yukarı kesmiş Froto. Ben kendi matriximden de kontrol edeyim. Froto'ya bakalım beraber. Günlük grafikte bakıyoruz. Şunu buradan alalım arkadaşlar. <clears throat> Evet, 5.22'ye tıkladık. Galiba yeni yukarı kesmiş. Evet, kesmek üzere yani. <laughs> Bakın kırmızı 5 günlük, yeşil 22 günlük. Kırmızı yeşili yani 5 günlük 22 günlük yukarı kestiğinde al verdirecekti. Şu an yani kesmiş. Evet, kesmiş arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Buradan bir Epic Pen açalım. Bakın yukarı kesmiş. Zaten keser kesmez de nasıl yükseliş gelmiş, uzun bir mum. Şuradan ben muma çevireceğim şimdi Epic Pen açıldıktan sonra. Bunu muma çevireyim. Şuradan da yükselen düşen renkleri kullanalım. Bakın gördünüz mü? Yukarı keser kesmez zaten kırmızı yeşili yukarı keser kesmez yeşil bir mum gelmiş ve o gün ki yükseliş de artı 2, yani artı 2,5 olmuş, 3'e yakın. Şimdi burada kırmızı yeşil önemli değil arkadaşlar. Sizin bakacağınız şey 5 günlüğün 22 günlüğü yukarı kesip aşağı kesmesi. Gerçekten yeni başlayanlar için borsada özellikle nereden alıp nereden satacağına dair bir fikir üretmesi açısından güzel bir hareketli ortalama. Bu bir başlangıç ama. Siz ilk önce bunu öğrenin. Buna göre pozisyonlarınızı kurun. 5 tane işlem yapın. Grafik geri dönün mesela. Grafik herhangi bir hisse olabilir arkadaşlar ama tavsiyem BIST 100 hissesi olsun. BIST 100 hisselerinden bir tanesini alın. Geriye dönün. 5 kere işlem yapmış olun. Bakın yukarı kestiğinde alın, aşağı kestiğinde satın. Bakın ne kadar para kazanacak mısınız? Ve bundan sonraki işlemlerinize de hep bu kuralı uygulayın. Bakalım nasıl olacak. Bence gerçekten işinize yarayacak. Bu işinize yaramasından da öte bir bilgi sağlayacak size. Hiç değilse böyle hisselerle ilgili hiçbir fikrinizin olmamasından daha iyidir bence. Hiçbir şey bilmiyorsak buna uyalım arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.